Merhaba sevgili arkadaşlar, Video Var kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle MÖ1 kitabının son konusu olan faktöriyeli birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Faktöriyel dediğimiz nedir? Ünlem işaretiyle gösteriliyor. 0 faktöriyel tanım gereği arkadaşlar 1 olarak verilmiş. 0 faktöriyelden sonraki tüm faktöriyel için sistem şöyledir. 1 faktöriyel 1, bir sayının kendisinden 1'e kadar olan çarpımı şeklinde ifade edilir. 2 faktöriyel sayısı evet 2 çarpı 1. Bakın 3 faktöriyel 3 2 1. 4 faktöriyel 4 3 2 1. 5 faktöriyel 5 4 3 2 1 diye arkadaşlar gider. Değerlerini bence 5 faktöriyele kadar bilin. 0 faktöriyel tekrar söylüyorum tanım gereği 1'dir. 1 faktöriyel 1, 2 kere 1'den 2, 3 2 1'den 6, 4 3 2 1'den 24, 5 ile çarptık 120. İstiyorsanız 6 faktöriyel bunu da 6 ile çarpın 720 diye arkadaşlar bu işlem devam eder. N faktöriyel demek n çarpı n eksi 1 n eksi 2 diye yani sayının kendisinden 1'e kadar olan sayıların çarpımı olarak söylenmiş olur. 0 faktöriyel 1'e eşittir artı 1 faktöriyel 1'e eşittir. Aradığımız yanıt 2. 2 faktöriyel 2'ye eşitti. 1 faktöriyel 1'e eşitti. Aradığımız yanıt buradan 3. 3 faktöriyel yani 3 çarpı 2 çarpı 1 yani buradan 6'ya eşitti. Eksi 0 faktöriyel 1 6 eksi 1'den 5 olarak bulunur. 4 faktöriyel 4 3 2 1 yazalım isterseniz alışana kadar. Çarparsak 24 eksi 3 faktöriyel az önce bulmuştuk 6 diye. 24'ten 6 çıkartacak olursak aradığımız yanıt 18 olarak bulunmuş olur. 5. sorumuzdayız. 3 faktöriyel 6'ya eşitti. 2 faktöriyel 2'ye eşitti. 6 artı 2'den aradığımız yanıt 8 olarak bulunmuş olur. 6. sorumuzda 4 faktöriyel 24'e eşitti. 3 faktöriyel 6'ya eksi 2 faktöriyel de 2'ye eşitti. 24 ile 6'yı topladık 30. 30'dan da 2 çıkartacak olursak buradan 28 olarak bulunmuş olur. 3 faktöriyel 6'ya eşitti. 2 faktöriyel 2'ye eşitti. 1 faktöriyel 1'e eşitti. Toplayacak olursak aradığımız yanıt buradan 9 olarak bulunmuş olur. 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2, 1 çarpın isterseniz arkadaşlar. 5 kere 4 20, 3 ile çarp 60, 2 ile çarp 120, 1 ile çarp 120 artı 2 faktöriyel 2 eşitti. Aradığımız yanıt buradan 122 olarak bulunmuş olur. 162. türümüzdeyiz arkadaşlar. Bu türümüzde de bize 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel işleminin sonucunu sormuş.
4 faktöriyel dediğimiz sayı arkadaşlar neydi? 4, 3, 2, 1'den 24 bölü 3 faktöriyel dediğimiz sayı da o da 3, 2, 1'den 6'ya eşitti. Burada arkadaşlar 24 bölü 6'dan 4 diye bulabiliriz. Ya da 4 faktöriyel sayısı 4, 3, 2, 1 bölü 3 faktöriyel sayısı 3, 2, 1'dir. Bunları sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine sonucu 4 olarak bulabilirdik. 2 faktöriyel sayısının 2'ye, 0 faktöriyelinde arkadaşlar 1'e eşit olduğunu biliyorduk. O halde aradığımız yanıt buradan 2 olarak bulunur. 2 faktöriyel sayısı 2'ye, 1 faktöriyel sayısı 1'e, 2 bölü 1'den aradığımız yanıt 2 olarak bulunmuş olur. 3 faktöriyel 6'ya, 1 faktöriyel 1'e, 6 bölü 1'den 6'ya eşit olunmuş olur. 3 faktöriyel 6'ya, 2 faktöriyel 2'ye, 6 bölü 2'den aradığımız yanıt 3 olarak bulunur. 5. sorumuzdayız. 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel demiş arkadaşlar. Aynı sayıyı aynı sayıya bölersek ya da 6 bölü 6'dan aradığımız yanıt 1 olarak bulunmuş olur. 3 faktöriyel 6'ya 3'e de bölecek olursak 6 bölü 3'ten aradığımız yanıt 2 olarak bulunmuş olur. 4 faktöriyel 24'e 2 faktöriyel 2'ye 24 bölü 2'den aradığımız yanıt 12 olarak bulunmuş olur. 4 faktöriyel 24'e 6'ya da bölecek olursak bu ifadeyi aradığımız yanıt 4 olarak bulunmuş olur. Ve sıra geldi 163. türümüze. Burada yine arkadaşlar bize mesela 5 faktöriyel sayısı 5, 4, 3, 2, 1 ya. Mesela 5'ten sonra bakın şu kalan kısım gene 4 faktöriyel diye ya da mesela 5 çarpı 4'ten sonra 3 faktöriyel diye yazabileceğimizi söylemiş. Anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Mesela diyelim ki 7 faktöriyel sayısı 7'yi yazdınız. Sonra 6'da durdurabilirsiniz. 7 çarpı 6 faktöriyeli eşittir. İsterseniz 7 çarpı 6 çarpı 5'te durdurabilirsiniz. Yani küçültürken istediğiniz yerde durdurup sonuna faktöriyel diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili özelliğimiz var. Hemen gösterelim. Normalde mesela bu soru için çok da lazım değil. Mesela 4 faktöriyel 24'e eşitti. 3 faktöriyel 6'ya eşitti. 24 bölü 6'dan 4 olarak bulursunuz ama formülü uyduracaksanız şu şekilde 4 çarpı 3 faktöriyele benzetmeye çalışıyoruz. 4'ten sonra kim geldi? 3. Alttaki sayıyı yakaladıysanız durduruyorsunuz burada. Bölü 3 faktöriyel. Bunlar çarpım durumunda olduğu için şu ikisi çat çat gidiyor. O halde sonuç sadece 4 olarak bulunur. Mesela 5 faktöriyel 120'ye eşit. 2 faktöriyel 2'ye eşit. 120 bölü 2'den aradığımız yanıt 60 olarak bulunur. Mesela 6 faktöriyel 5 faktöriyel benzetelim. 6 çarpı evet biraz azalttık 5. Alttaki sayıyı benzetti durdurdum. Alttaki sayı zaten buradan 5 faktöriyel. 5 faktöriyeller arkadaşlar burada hemen sadeleşecek olursa hemen ne söylüyoruz arkadaşlar? Evet sonuç buradan 6 olarak bulunur.
Ve geldik bir diğer ifademize 4. soruda 5 faktöriyeli 4 faktöriyeli benzetelim arkadaşlar. 5 çarpı biraz attım, 4'te durduruyorum. Altta zaten 4 faktöriyeller var. Bunlar giderse aradığımız yanıt buradan 5 olarak bulunmuş olur. 4 faktöriyelin değeri 24 zaten. 2 faktöriyelin değeri 2 idi. Bölersek aradığımız yanıt buradan 12 olarak bulunmuş olur. 7 faktöriyeli 5 faktöriyele benzetmeye çalışıyorum. 7 çarpı 6 çarpı, evet bakın alttan sonra 5 geliyor. Alt tarafa benzedi ya. Hemen durduruyorsunuz. Bu sayıyı aynen yazıyorsunuz. Bakın çat çat gitti. 6 kere 2'den 6 kere 7'den aradığımız yanıt buradan 42 olarak bulunmuş olur. 3 faktöriyel bölü 4 faktöriyeli 4 çarpı 3 faktöriyel dersem bunlar sadeleşirse yukarıda hiçbir şey kalmadığı için 1 yazıyoruz. O halde aradığımız yanıt buradan 1 bölü 4 olarak bulunmuş olur. 3 faktöriyeli aynen yazıyorum. Alt taraftaki 5 faktöriyeli 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyelde durdurabilirim. 3 faktöriyelde getiriyorum. Yukarıda hiçbir şey kalmadığı için 1 yazıyorum. 5 kere 4'ten de aradığım yanıtı 1 bölü 20 olarak bulmuş olurum. Ve şimdi arkadaşlar neredeyiz? 164'teyiz. Evet, bakalım 164 nasıl bir sayfaymış. Birlikte bakalım. Burada 4 faktöriyel demiş arkadaşlar. Değeri 24'e eşit. Artı 3 faktöriyel dediği sayı 6'ya eşit. Bölü 2 faktöriyel 2'ye eşit. 24 ile 6'yı topladık 30. 2'ye de bölecek olursak aradığımız yanıt buradan 15 olarak bulunmuş olur. 4 faktöriyel dediğimiz sayı 24 artı 2 faktöriyel dediğimiz sayı 2. 2 faktöriyel dediğimiz sayı 2. Toplayacak olursak 26 bölü 2'den aradığımız yanıt 13 olarak bulunmuş olur. 5 faktöriyel dediğimiz sayı 120 artı 3 faktöriyel dediğimiz sayı 6. 3 faktöriyel dediğimiz sayı 6. Toplayacak olursak 126 bölü 6. 126'yı 6'ya bölecek olursak aradığımız yanıt buradan 21 olarak bulunmuş olur. 4 faktöriyel dediğimiz sayı 24 artı 3 faktöriyel dediğimiz sayı 6. 3 faktöriyel dediğimiz sayı 6. Burada 30 bölü 6 yapacak olursak aradığımız yanıt 5 olarak bulunmuş olur. 5 faktöriyel dediğimiz sayı 120. 4 faktöriyel dediğimiz sayı 24. 3 faktöriyel dediğimiz sayı 6. 120'den 24 çıkarsak 96. 96'yı da 6'ya bölecek olursak aradığımız yanıt 16 olarak bulunmuş olur. 5. sorumuzdayız. 3 faktöriyel dediğimiz sayı 6. 4 faktöriyel dediğimiz sayı 24. 5 faktöriyel dediğimiz sayı 120'ye eşittir. 6 ile 24 toplarsak 30 bölü 120. Sıfırları götürün. 3'e bölün 1. 3'e bölün 4. Aradığımız yanıt 1 bölü 4 olarak bulunmuş olur. 6 faktöriyel dediğimiz sayı 720. Eksi 5 faktöriyel dediğimiz sayı 120. 4 faktöriyel dediğimiz sayı da arkadaşlar 24. 720'den 120'yi çıkaracak olursak 600. 600 bölü 24'ü arkadaşlar arıyoruz. Dilerseniz 600'ü 24'e bölelim. 2 kere olsa arkadaşlar burada 48 var. Burada 2, burada 1, burada da 0. 5 kere. Demek ki arkadaşlar 624'e bölecek olursak aradığımız yanıt buradan 25 olarak bulunmuş olur. Sonra artık birazcık kastı. Sayısal değerleri arkadaşlar bulmaktansa Hemen ne yapalım burada? Benzetmeye çalışalım. Evet, nasıl yapabiliriz? 7 faktöriyel var, 6 faktöriyel var. O halde bu sayıyı 6 faktöriyele benzetmeye çalışalım. Yani 7 faktöriyel sayısı eşittir 7 çarpı 6 faktöriyel ya. O halde bunun yerine 7 çarpı 6 faktöriyel diyeyim. Artı buna da 6 faktöriyel diyeyim. Böyle alttaki sayıya da 5 faktöriyel diyeyim. 6 faktöriyel da elma olsa 7 tane elma ile bir tane elmayı toplarsak arkadaşlar 8 tane elma yapar. Elma dediğimiz sayı 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel. Bunu da buna benzetebiliriz. 8 çarpı evet 6 faktöriyeli nasıl yazabiliriz 5 faktöriyele benzemesi için? 6 çarpı 5 faktöriyelde durdurabiliriz. Bölü 5 faktöriyel. Bakın geriye doğru giderken istediğimiz yerde durdurabiliyorduk. Maksat sadeleşecek şekilde 6 kere 8'den aradığımız yanıt buradan 48 olarak bulunmuş olur. Evet, 6 faktöriyel dediğimiz sayı yine aynı mantıkla benzetebiliriz arkadaşlar. 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel yapabiliriz bunu. Sırf üsttekine benzesin diye. Böyle alt tarafta 4 faktöriyel var. 6 kere 5'ten 30 çarpı 4 faktöriyel artı burada 4 faktöriyel var. Bölü 4 faktöriyel. 4 faktöriyeli elma dersek 30 tane elma burada var. Bir tane de burada elma var. 31 tane elma dediğimiz şey 4 faktöriyel. Altta da 4 faktöriyel var. 4 faktöriyeller giderse aradığımız yanıt buradan 31 olarak bulunmuş olur. Ve arkadaşlar geldik faktöriyelin bir diğer sayfasına, 165. türdeyiz. Verilen işlemin sonucunu sormuş. 3 faktöriyel 6'ya eşit artı 2 faktöriyel 2'ye eşit. 4 faktöriyel 24'e eşit eksi 3 faktöriyel 6'ya eşittir. 6 artı 2'den 8 bölü burası da 16 düzeltiyorum 18 geldi arkadaşlar. Sadeleştirelim, 2'ye bölelim 4, 2'ye bölelim 9. Aradığımız yanıt buradan 4 bölü 9 olarak bulunmuş olur. Bir diğer sorumuza bakalım. 2 faktöriyel 2'ye eşit artı 0 faktöriyel 1'e eşit. 0 faktöriyel 1'e eşit. 1 faktöriyel de 1'e eşit. Üst taraf 3, alt taraf 2. 3 bölü 2 olarak bulunmuş olur. 3 faktöriyel dediğim 6 artı 2 faktöriyel dediğim 2. 3 faktöriyel dediğim 6 eksi 2 faktöriyel dediğim 2. Üst tarafı topluyorum 8, alt tarafı çıkartıyorum 4. Aradığım yanıt buradan 2 olarak bulunmuş olur. 4 faktöriyel dediğim sayı 24 artı 2 faktöriyel dediğim sayı 2. 4 faktöriyel dediğim 24 eksi 3 faktöriyel dediğim 6. Üst tarafı topladım 26. Alt tarafı çıkarttım 18. 2'ye böldük 13. 2'ye böldük 9. 13 bölü 9 olarak bulunmuş olur. 5 faktöriyel dediğimiz sayı 120. 0 faktöriyel dediğimiz sayı 1. 2 faktöriyel dediğimiz sayı 2 eksi 1 faktöriyel dediğimiz sayı 1. Üst taraf 121, alt taraf 1 yaptı. Aradığımız yanıt da buradan 121 olarak bulunmuş olur. Ve geldik bir diğer sorumuza. 4 faktöriyel dediğimiz sayı 24 artı 4 faktöriyel dediğimiz sayı 24, 3 faktöriyel dediğimiz 6 artı 3 faktöriyel dediğimiz 6. Üst tarafı toplayacak olursak 48, alt tarafı toplayacak olursak 12. Aradığımız yanıt buradan 4 olarak bulunmuş olur.
4 faktöriyel dediğimiz sayı 24 artı 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2, 1 faktöriyel 1. Toplarsak 32 üst taraftan geliyor. Toplarsak 9 alt taraftan gelmiş oluyor. Geldik 7. soruya. Burada arkadaşlar 5 faktöriyel 120 eksi 4 faktöriyel 24 bölü 4 faktöriyel 24 eksi 3 faktöriyel 6. 120'den 24'ü çıkartacak olursak 96. 24'ten de 6 çıkartacak olursak 18. 2'ye bölsek 48. 2'ye bölsek 9. Aradığımız yanıt buradan arkadaşlar evet 48 bölü 9 olarak arkadaşlar bulduk. Sonra bir daha 3'e de bölünür bu. 3'e bölsek 16 gelir. 3'e bölsek 3. Aradığımız yanıt en sade haliyle 16 bölü 3 olarak bulunmuş olur. 5 faktöriyel 120 artı 4 faktöriyel nedir arkadaşlar? Evet, o da 24'e eşittir. Bölü 5 faktöriyel 120 eksi 4 faktöriyel o da yine 24'e eşittir. 120 ile 24 toplayacak olursak 144 yapar. 120'den de 24 çıkartacak olursak 96 gelir arkadaşlar. Sonuçta bu 48'in 3 katıdır. Bu da 48'in 2 katıdır. Aradığımız yanıt 3 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Ve artık son sayfamıza arkadaşlar geliyoruz. Bu da genel tekrar testi. Bu sayfamızla beraber MÖ1 kitabımızı tamamlamış oluyoruz. Allah niyetimizi kabul etsin. İnşallah güzel bir kitap olmuştur. İşinize yaramıştır diye ümit ediyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum bu arada. Evet, birinci sorumuzda 1 faktöriyel 1'dir eksi 0 faktöriyel 1'dir. 1 eksi 1'den de aradığımız yanıt 0'dır. Geldik ikinci soruya. 3 faktöriyel 6'dır artı 3 ile toplayacak olursak aradığımız yanıt buradan 9 olarak bulunur. 7 faktöriyeli 5 faktöriyele benzetmek için 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. Alt tarafta 5 faktöriyel var. Sadeleştirirsek 6 çarpı 7'den aradığımız yanıt 42 olarak bulunmuş olur. Geldik dördüncü sorumuza. 2 faktöriyel 2, 1 faktöriyel 1, 0 faktöriyel 1 toplarsak aradığımız yanıtı 4 olarak bulmuş oluruz. Ve geldik 5. sorumuza. 5 faktöriyel dediğimiz arkadaşlar 120 eksi 3 faktöriyel dediğimiz 6 çıkartacak olursak aradığımız yanıt buradan 114 olarak bulunmuş olur. 3 faktöriyel dediğimiz sayı buradan arkadaşlar 6'ya eşit. 4 faktöriyel 24, 5 faktöriyel 120. Üst tarafı topladık 30. Alt taraf geldi 120. Sadeleştirdik 3'e böldük 1. 3'e böldük 4. Aradığımız yanıt 1 bölü 4 olarak bulunmuş olur. 7. sorudayız. 2020 faktöriyel demiş. 2020 çarpı biraz attık. 2019'da durdurup faktöriyel diyebiliriz. Nedenimiz alttaki 2019 faktöriyelle sadeleştirebilmek için aradığımız yanıt buradan 2020 olarak bulunmuş olur. Ve geldik 8. sorumuza. 5 faktöriyel demek 120 demek artı 5 faktöriyel demek 120 demek bölü 3 faktöriyel demek 6, 3 faktöriyel demek 6. Üst taraf 240 oldu. Alt tarafta arkadaşlar ne geldi? 6 çarpı 6.
6'ya bölsek üst taraf 40 gelecek. 2'ye bölsek 20, 2'ye bölsek 3. Aradığımız yanıt 20 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Ve an itibariyle arkadaşlar bir kitabımızın da sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.